Arkadaşlar bugün sandık açılımı videosuna devam edeceğiz. Bir sürü sandıklarımız var. Klan sandığı, ücretsiz sandık, taş sandığı, iki tane gümüş ve iki tane altın sandığımız var. Özür dilerim, biraz kekeledim. Evet, cennet isteyelim. Fıçı verelim. Klon. Bu. Tak. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Gümüşle başladık. Evet, diğerini açalım. Gümüş kötü sandık. Bir şey beklemiyorum zaten. Evet. Taş sandığı. Tamam. Altından devam edelim. Büyücü. Mezar taşı. Mızraklı goblin. Evet. Altın. Havan. İskeletler. Minyonlar. Bombacı. Evet. Taş sandığı. dört yüz altmış bir altın. üç tane taş. beş oklar. altı barbar kulübesi. elli iki bombacı. Bir adet kasırga. Evet. Asıl sandığımıza geliyoruz. bin altı yüz yirmi altın. beş top. on altı şövalye. elli beş havan. elli altı çarpma. yüz dokuz kraliyet devi. iki tane ayna. yirmi yedi bombacı bizi heyecanlandırdı. Evet arkadaşlar. Bir iki savaş yapalım. Özür dilerim, destemi tanıtmayı unuttum. Evet. Cellatı var. Olsun. Seni koyacağız. Galiba kulenin dibinde patladı. Evet. Bu bizim için çok iyi oldu. iki yüz elli beş canı kaldı çünkü.
Maça güzel başladık arkadaşlar. Evet. Hep aynı taktik. Az bir şey düşürüyor. Alacak gibi kuleyi. Şöyle prens atalım. Orduyla karşılayalım. Yan tarafa gideceğim. Hiç. Burayı savunmayacağım. Ama yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Evet, yanlış yaptık. Oraya gidiyorsun ki?
Evet. İyi bir savaştı. Altın sandık düşürdük. İyiydi savaş. Evet arkadaşlar. Klanımıza gelebilirsiniz. Atatürk çocuğu. sekiz kişi var. Gelebilirsiniz klanımıza. onu yapıyoruz. Genellikle taş sandığını. Yani işte böyle. Klanımıza gelebilirsiniz tekrardan. Destem de böyle bu arada. Ya böyle gidiyorum. Şu ikisiyle. Ya böyle. Ya böyle. Ya da böyle gidiyorum. Tabii koyunca kule ya buna ya da buna.